Bitti gitti.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Hadi be.
Helal lan.
Mefta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar. Baya baya öldü bu. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat. Sıkıntı yok.
Ah. A var bu sefer.
Hadi biraz hareket. Ah! Yakar. Çok geç. Yakar.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Pardon bro.
Sesleri salıyorum.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah. Ultim hazır.
Helal be.
Eyvallah.
A iki.
Mid var, mid var, mid var. Sage öne geliyor.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Mühendis indi.
Var şuralarda hala.
Burası. Ta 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 ta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Geliyor. Kaçın bence.
Reyna sen orada kalacaksın Reyna be.
Ah, kızdım ama.
Spike B'de düştü.
Çok iyi lan. Bana geliyordu o, öldü. Dönüyor biri.
Bir düşman kaldı.
Gözcüleri gitti.
Gittim mi sandınız?
Ultim hazır.
Furkan Cangöz.
Sizin arkadaş yok herhalde.
YouTube'a atacaksın mı?
Atacağım bu son oyunu.
Kanal ismini söylesene.
Yazacağım bir dakika.
Sen ne yaptın ya?
Yazacağım kankam.
Spike ortada düştü.
Öldü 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 öldü. Sakin ol.
Bir düşman kaldı.
Lan öldü öldü. Klop.
Burası.
Şurada.
Gözlere dikkat.
Allah ben de kör oldum lan. Şey sen adamsın.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bravo.
Çıktı gitti mi?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ulti açacak o.
Dikkat.
Duvar kuruldu.
Bravo sana be.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ha?
Korktum lan Reyna. Bilmedim onu ya.
Gözlerini kapatalım.
Şuralardalar.
Burası. Hadi eyvallah.
Oye! Canavar geliyor.
Ta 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 ta.
Ya salak kafam ya.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket. Dikkat.
Attım smoke, girin.
Nereye attın kanka? Ha sağ tarafa. Giremedik kaldık.
Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankam arkamda değil misin sen?
Ha? Ah! Dikkat.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Of rezillik. Ultim hazır. Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Helal.
Dikkat edin.
Arkasına dikkat edelim de. Bir dakika.
Hadi biraz hareket.
Paralandı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Gösterme gösterme. Pazara gösterme.
Spike yerinde. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Kankam be pazara göstermeseydik iyiydi.
Sağına dikkat et, Phoenix diyecektim. Neyse bakın.
Dikkat. Ah.
Bravo sana be. Bravo amına.
Yakar.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Düz yirmi. Ultim hazır.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bekle bekle.
Bekle.
Gözlere dikkat.
Bravo.
Gekolog.
Önden girin.
Ah be.
Sesleri salıyorum.
Attım smoke.
Av vakti.
Ben gidemedim. Bekleyeceğim.
Paralandı.
Ay ben öldüm lan.
Dikkat.
Senin için.
Arkadaşlar bir dakika gelemiyorum.
Öldün çek. Ultim hazır.
Aa ben öldürmüşüm lan.
Spike yerinde.
Yakar.
Silindi.
Hop yukarı. Ah.
Sis atıyorum.
Bir dakika müsaadenizle.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç. Hadi biraz hareket. Oh.
Lan helal be.
Helal.
Teşekkürler. Zorlama. Şey Sky gel kankam.
Spike taşıyıcımız düştü.
Yakar. Yürü git.
Spike B'de düştü.
Helal.
Spike bende.
elliyi görür müyüz Phoenix?
Gözlere dikkat.
Yok be, ne ellisi oğlum. Böyle alırsak gitti zaten.
elli, elli, elli.
Allah, korktum lan.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. bin abone olma yolunda desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.